Biti olmayan köpek. Titiz bir sahibi varmış bir köpeğin. Sahibi her zaman onu yıkar, temizlermiş. Buna rağmen köpek huysuz ve huzursuzmuş. Bu böyle olmayacak diye sahibi onu veterinere götürmüş. Veterinerin daha önce bu işlerde tecrübesi varmış. Tecrübesini konuşturacakmış. Köpeğin sahibi, bu zavallı köpeğimin hiç huzuru yok, neden? Halbuki her zaman yıkarım, temizlerim. İhtiyaçlarını gidermek için gözüm gibi bakarım demiş. Veteriner huzursuz köpeğe bakmış. O hakikaten temiz, hem de çok temizmiş. Onun hastalığının bu haddinden fazla temizlik olduğuna hükmetmiş. Sırtında hiçbir biti kalmamış zavallının, biraz bit tedavisi için birebirmiş. Biraz bekle, şimdi onun hiçbir şeyi kalmayacak demiş. Kendi laboratuvarında bulunan bitlerden hayvanın sırtına bir avuç salıvermiş. Hayvan mutluluktan uçmuş havaya. Hiçbir derdi kalmamış. Bitlerle uğraşmaya başlamış. Derdinden memnunmuş. Veteriner, bu hayvanın bir avuç bite ihtiyacı var. O olmadığı zaman başkasına sarar. İnsanlar da böyledir. Dertleri, davaları yoksa mutsuz olur. Bir gayesi hedefi olanlar hayatta hep mutludur. Başkasıyla uğraşmaz onlar. Kendi hedeflerine ulaşmak isterler hep. Köpeğin sahibi sevinerek çıkmış veterinerden. Köpeği de memnunmuş, kendisi de. Artık bu yapılan tedaviden hoşnut kalmışlar ikisi de. Onun mutluluğundan kendine pay çıkarmış. Köpeğiyle fazla ilgiyi kesmiş. Onun kendi haline bırakmış. Dert salmak yüreklere her zaman iyiymiş. Dertsizlerden çıkarmış bütün problem.